Ağlama yavrum.
Sen nereye, ben oraya Ali.
Tamam canım.
Bekleyeceğim Ali.
Metrisin önü bir uzun alan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Senin hasretindir hücreme dolan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Senin hasretindir hücreme dolan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan, gerisi yalan. Hücremdeyim hasretinle yanarım, senin için her gün, her gün ağlarım. Kanım hep içime akar.
Cezan iyiden iyiye büyüdü Ali. Sürgün gidiyorsun. Allah kurtarsın.
Yanarım. Kanım hep içime akar.
Bizim burası da iyice sürgün yerine döndü anlaşılan. Şuna bak, adamın işlemediği halt kalmamış. Hangi koğuşa atsak ki?
Dinsizin hakkından imansız gelir derler. Atalım üçüncü koğuşa, bela belayı götürür müdürüm.
Gidebilirsin. Ökkeş! Buraya geliyor diye koğuşları ayaklandırma.
Yapma müdürüm. Ökkeş'i tanımaz mısın? Ser çıkar, sır çıkmaz.
Gidebilirsin.